İTÜ Çekirdek yola çıktığı ilk günden bu yana girişimleri, mentorları, paydaş kurum ve yatırımcılarıyla hep omuz omuza vererek hareket etti. İşte İstanbul Sanayi Odası da gücünden güç aldığımız kurumlardan bir tanesi. Geleceğin teknolojilerini geliştirenlerle sanayicileri buluşturmak için var gücüyle bizlere destek olmaya devam ediyor.
Merhaba, ben Nanomik'in kurucu ortağı Buse Berber Örçen. Nanomik ile taze meyve sebzelerin raf ömrünü artıran doğal çözümler geliştiriyoruz. Daha temiz gıdalar, daha sağlıklı yarınlar mottosuyla başvurduğumuz İTÜ Çekirdek'te çok sayıda kurumun desteğini aldık. Ve şu anda ulusal ve uluslararası çok sayıda ödülün üç milyonun üzerinde yatırımın ve kırkın üzerinde de müşterinin sahibiyiz.
Merhaba, ben Bürkan Törün, Mikrop Elektronik'in kurucu ortağıyım. iki bin on altı yılında İstanbul Sanayi Odası'ndan aldığımız hibe ile çıktığımız yolda bugün otuz beş milisaniyede yüz tanıma, ateş ölçme ve maske kontrolü yapabilen yeni ürünümüz Sensa'yı yurt içi ve yurt dışında pazarlamak üzere Türkiye'nin önde gelen firmalarıyla işbirliği halindeyiz.
Merhaba, ben Fatih Kocabaş, Meynox İlaç Teknolojileri kurucusuyum. Meynox'un amacı yeni ve dünyada ilk defa geliştirdiğimiz M A C E inhibitörlerini ilaca dönüştürmesi çalışmalarını tamamlamaktır. Meynox Big Bang iki bin on dokuzda İstanbul Sanayi Odası tarafından desteklendikten sonra Avrupa Birliği ve Royal Academy desteğiyle Avrupa'ya açıldık. I S O'dan aldığımız destekle M A C E inhibitörlerini sanayi ölçeğinde üretimine başladık. Bunun yanında formülasyon çalışmalarına geçtik.
Merhabalar, ben Emine, Hoga Foods'un kurucusuyum. Ee, biz bitkisel içeriklerle sürdürülebilir gıdalar üretiyoruz. Bugüne kadar e, aslında Türkiye'nin güçlü bitkisel altyapısını kullanarak katma değeri yüksek ürünleri üreterek bunları yurt dışına satmayı amaçlayarak aslında yola çıktık. Bugüne kadar dünyanın ilk zenginleştirilmiş bitkisel havyarını ürettik. Ayrıca Türkiye'de endüstriyel keneviri ilk defa gıda ürünü olarak biz işledik. Bugüne kadar ürünlerimiz birçok e-ticaret sitesinde ve uluslararası alanda satışa sunulmuş durumda. E, ulusal ve uluslararası alanda yüz binin üzerinde müşteriye ulaştık.
Merhabalar, ben Şule. MIPS'in kurucu ortağıyım. MIPS evde sağlık çözümleri yapan bir sağlık girişimi ve bizim de ilk ürünümüz evde sperm test cihazı. MIPS olarak yola çıkarken bir hayalimiz vardı. Bu da insanların hastaneye gitmeden kendilerini evde, rahat ortamında test etmeleriydi. Şu an bulunduğumuz durumdaysa iki adet ürünümüz var. Bunlardan ilki bitti, kalıp aşamasına geçtik, seri üretimine geçtik. İkincisinin ise Ar Ge çalışmaları devam ediyor.
İlk kıvılcımı İstanbul Sanayi Odası yaktı.
Bize olan desteğini asla unutamayız. Hem bizim için hem Hoga Foods için gerçek bir dönüm noktasını oluşturdular.
İnançları bize motivasyon verdi.
Sağlıkları kaynak ve network bizim için çok önemliydi.
Böyle büyük kurumların arkamızda olması bize güç katıyor.
Teşekkürler.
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 Teşekkürler iso.
İstanbul Sanayi Odası iki bin on beşten bu yana on dört girişime bir milyon yüz elli bin T L can suyu verdi. Ayrıca on beş girişimi iso Koza programı dahilinde Türkiye'nin önde gelen sanayicileriyle buluşturdu. Bugün bu girişimler toplamda yüz on dokuz kişiye istihdam sağlıyor. Ne mutlu. İyi ki varsın İstanbul Sanayi Odası.